Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Visual Basic ile basit bir barkod tarama programı yapmayı göstereceğim. Öncelikle 3 label, 3 text box, 2 group box, bir tane de buton oluşturuyoruz. Tasarımını böyle yapalım. Ve textleri de aynı şekilde yapalım. Label birimizin text barkod, noktalı virgül, ürün adı noktalı virgül, fiyat noktalı virgül ve textlerimizi de label'lara göre ayarlayalım. Yani yerlerini. Butonumuzun texti tara olsun. Evet, butonumuza çift tıklıyoruz ve kodumuzu giriyoruz. If textbox 1 nokta text eşittir tırnak. Barkodumuz ne olsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun. Örnek olarak. Textbox 2 nokta text eşittir boş tırnak. Bu ürünün adı ne olsun? Çikolata olsun veya ses sistemi olsun. Ses sistemi bas. Textbox 3 nokta text eşittir. Textbox 3 fiyatı ne olsun? 55 nokta, yani 55 TL olsun. Çalıştırıp bakalım. Barkodumuza giriyoruz. Tara diyoruz ve gördüğünüz üzere ürün adı ses sistemi bas, fiyat 55 TL. Birkaç tane barkod ekleyelim. Bakalım onlar çalışacak mı? Textbox 2 pardon, textbox 1 nokta text eşittir boş tırnak. Bu barkodumuzdan 658 07 10 79 olsun. Ben textbox 2 nokta text eşittir. Adı ne olsun? Bu da PG kulaklık olsun. Textbox 3 nokta text eşittir. Boş tırnak. Fiyatı da 17 TL olsun. Evet, çalıştıralım. Neydi? Barkodumuzu giriyoruz. Özür dilerim. Tara diyoruz ve gördüğünüz üzere ürün adı PG kulaklık, fiyat 17 TL. Yerine tekrar bakalım. Tara ve gördüğünüz üzere değişiyor. Umarım yardımcı olmuşumdur. İyi çalışmalar.